Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evimizde bir değil, iki değil, üç yıl belki taptaze kalabilecek püf noktalarıyla çizik zeytinimiz ya da çizme deniliyor. Nasıl yapılır onları göstereceğim şimdi size. Haydi zeytinimizi toplamadan işe başlayalım. Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de zeytinlerimizi toplamaya başladık. Bu bölgeyi bitirdik. Arka taraflarda var, diğer taraflarda var. İşte zeytinlerimiz. Daha önce zaten ee, kırma zeytin yapmıştım. Yuvarlama siyah zeytin yapmıştım. Bugün de ne yapıyoruz? Çizme, yani çizik dediğimiz e, çizme zeytini yapacağız. Bunun için gene aralarında böyle komple siyah olanlar var. Bu siyah olanları ayıracağım. Bunları gene yuvarlama yapacağım. Çürük olan varsa ki pek yok. Zeytinler bugün güzel, gayet iyi güzel. E, alalı olanlardan ve yeşil olanlardan da çizme zeytin yapacağım. Önce şimdi bu topladıklarımızı yıkamaya götürelim. Güzelce bir yıkayalım. Yıkadıktan sonra da kavanozumuzu hazırlayacağız. Elimize bıçağımızı alacağız. Güzelce çizme işlemlerine başlayacağız. Haydi başlayalım. Evet, zeytinlerimizi de yıkadık. Büyük kabımızın içine koyduk. Diğerleri de şu anda yine toplanıyor. Ee, dediğim gibi çizme ya da çizik dediğimiz zeytini yapacağız. Bunun için öyle üç dört yerlerinden zeytini dilmenin hiç anlamı yok. Ee, bunun püf nokta noktaları var. Zeytinimizin yumuşak olmasını istemiyorsak bir kere zeytini çok fazla yaralamayacağız. Bir yerinden bu kadar bastırmak yeterli olacak. Çekirdeğe kadar gelmeden yarısına kadar bir yerinden. Bunu da alıyoruz. Hemen e, buralardan kararması diye hemen kararır ve pamukçuklaşma başlar kestiğimiz yerden. Suyun içine atıyoruz. E, bunları üç dört yerden e, dilenler de var. Bir an önce olsun diye. Ama çok da fazla sağlıklı olmayacaktır. Daha çabuk yumuşama olacaktır. Tuz oranının etkili olduğu gibi dilme şek- şekli çok çok önemli bunda. Dediğim gibi çekirdeğine kadar gelmeden hafif tek çizik yeterli olacaktır bunda. Bir de bunları yaptıktan sonra gördüğünüz gibi suyun içine koyuyoruz. Peki ne kadar suda bekleteceğiz biz bunları? Suyunu her gün değiştirmek kaydıyla on gün boyunca bunları suda bekleteceğiz. Her gün dediğim gibi sularını değiştiriyoruz. Bazı videolarda seyrediyorum. Bunları yirmi gün kadar suyun içinde bekletiyorlar. Veya on beş gün kadar suyun içinde bekletiyorlar. Çok fazla gerekli değil o kadar yapmak. Çünkü ne kadar çok suyun içinde bekletirseniz o kadar çok yumuşama olacak. Neden suyun içinde bekletiyoruz? Zeytin çok asitli bir meyvedir. Asitinin çıkması lazım. Bu nedenle on gün sürede yeterlidir. Hani garanti olsun diye on beş gün yirmi gün bekletiyorlar ama e, birazcık da asitli kalabilir. O kendi kendine bertaraf edecek o asiti. Yeter ki yapmış olduğumuz zeytinler diri olsun, e, çabuk yumuşamasın.
Ama bununla beraber tuz oranı dediğim gibi çok çok önemli. Ee, şöyle görmüş olduğunuz bir de siyah zeytinlerimiz var. Bu siyah zeytinleri kesinlikle çizme zeytin olarak kullanmıyoruz. Hafif alalı olabilir ama siyahları kesinlikle ayırın. Bunlardan yuvarlama veya sele zeytin veya çabuk zeytin dediğimiz zeytinlerden yapacağız. Onları da ben ayrı bir kabın içine koyuyorum şimdi. Ee, bununla beraber eğer çabuk bir sele zeytininiz olmasını istiyorsanız, on günde yemek istiyorsanız onun da videosunu çektim. Bu videonun sonunda bitiş ekranında onları da görebilirsiniz. Ee, onlardan da bir hafta on gün içinde yiyebileceğiniz sele zeytinler nasıl yapılıyor püf noktalarıyla beraber sizlere çok kolay, pratik olarak anlattım. Evde yapmak çok kolay. Şimdi bunları iyice dolduralım. Şu şekilde alalı olanlardan da alıyoruz. Dediğim gibi birer çizik yeterli olacak. Zeytini fazla yaralamadan. Ben bu şekilde hepsini hallettikten sonra, sularını da değiştirdikten sonra diğer çekimlerimde sizlere on günlük süresi şu anda bitti diyerek anlatmaya başlayacağım. Ne kadar tuz koymanız, limon tuzu koymanız, sirke koymanız, onları anlatacağım. Bazıları sadece bunu e, salamuralık tuz ile yapıyorlar. Yeterli değil. Limon tuzunun önemi çok büyük sertlik açısından. E, sirkenin de önemi e, tat verme açısından çok önemlidir ama sirkeyi fazla kaçırırsanız yumuşama meydana gelecek. O, onun için lütfen sonuna kadar videomu izleyin ki tam ölçülerini, e, ne kadar koymamız gerektiğini bilin. Bu şimdi beş litrelik bidon. beş litrelik bidona ortalama olarak üç kilo kadar zeytin alır. Ona göre üç kiloluk bir zeytiniz varsa beş litrelik bidonu bu şekilde kurabilirsiniz. Tuz ölçülerini de e, bunları suyunu değiştirdikten sonra biraz sonra size onları da anlatacağım. Evet, çizdik. Çizdiğimiz zeytinleri bunun içerisine doldurduk. Suyun içine. Şöyle bir aparatımız var. Bunu kap satan yerlerden, kapçılardan bulabilirsiniz. Bu aparatımızı. E, turşu bastırma aparatı derseniz beş litreliklere göre ayrı, üç litreliklere göre ayrı ayrı satılır. Kapçı onu bilir. Bunun önemi şudur. Zeytin hava almaması lazım. Zeytin hava almasın ki yumuşamasın, kıtırlığını, tazeliğini, diriliğini korusun. Bu da önemli bir ayrıntıdır. Yaptığınız zeytini de böylelikle daha rahat afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdi biz bunu ne yapıyoruz? Ağzını kapatıyoruz. Kapattıktan sonra on gün boyunca bunun suyunu değiştireceğiz. Her gün taze suyla, çeşmeden. Öyle hazır aldığınız satın alma suyla değiştirmenize gerek yok. Çeşmeden aldığınız suyla bunun suyunu değiştiriyorsunuz. on gün sonra tekrar ben sizin karşınıza çıkacağım. Bu videonun devamı olarak devamında göreceksiniz. Ne kadar tuz, ne kadar limon tuzu koymuşum. Ölçüler bunda çok çok önemlidir. Şimdi artık on gün suyunu değiştirmeye götürüyorum. on günlük süremiz bitti. on günde yeterli zaten. Görüyorsunuz da hala kabarcıkları falan var. E, suyu her gün asitiyle beraber elbette ki kirleniyor. Asit, asitiyle beraber kendi içindeki e, Asitik e, maddelerini çıkartıyor. Onları çıkartması lazım zaten. E, rahatlıkla tatlanabilmesi için. E, ama dediğim gibi on günlük süre yeter. Peki zeytinin diri kalması için size başından tabii ki ölçülere dikkat edin demiştim. Ama sadece ölçüler yeterli mi? Tabii ki sadece ölçüler yeterli değil. E, şimdi bununla ilgili size önemli bir püf noktası veriyorum. Zeytini yaptığınız zaman diri olmasını istiyorsanız ve de güzel per, e, fermentasyon olmasını, çabuk olgunlaşmasını da istiyorsanız sağlıklı bir şekilde mutlaka karanlık bir yerde muhafaza etmek zorundasınız. Yani sadece işte ben tuz ölçüsüne dikkat ettim, limon tuzuna dikkat ettim yetmiyor. Karanlık yerde muhafaza edeceksiniz. Bizim burada yazlığımızda e, merdiven altımız var. Siz banyonuzda dolap içlerini kullanabilirsiniz. Dolaplarınız varsa onları kullanabilirsiniz. Bu birinci etken madde. Dediğim gibi kapçılarda, kap satan yerlerde bulabilirsiniz. Bakın şöyle bir aparat. Hatta bunlar yoksa ben e, salçaların üstünde çıkar böyle şeylerde, e, teneke salçalar üstünde kapak vardır böyle. Kimisi yeşil olur, kimisi beyaz olur. Onları böyle halka halka kesebilirsiniz. Yoğurt kapaklarından da yapabilirsiniz kendiniz de bunları. E, uygun e, büyüklükte kesebilirsiniz. İlla kapçıda e, bulamadıysanız bulamadım yok demenize gerek yok. Hafifse de üstüne bir tane taş oturtturabilirsiniz. E, diri olması için neden bunu söylüyorum? Zeytinlerimizin mutlaka e, salamura suyunun altında kalması gerekiyor. Bu ikinci püf noktası. Üçüncü püf, püf noktası ise uygun tuz miktarı ve e, limon tuzu miktarıdır. Şimdi buradaki miktar kesinlikle zeytinin kilosuna göre olmayacaktır. Kabımıza göre olacaktır. Çünkü bu beş litrelik bir kavanoz bakın. Bu beş litrelik kavanoz en fazla üç kilo zeytin alır. Doğal olarak biz üç kilo zeytini bunun içine sığdırabiliriz. Tuzumuzu üç kilo zeytine göre değil, beş kiloluk kaba göre ayarlarsak ölçüsünde daha güzel, e, evde yapım için söylüyorum. Hani büyük yerler için söylemiyorum. Pratik olsun diye söylüyorum. Yoksa kiloya göre de yapabilirsiniz tabii. beş kiloluk kaba beşte beşe yani bire bir oranında düşünelim. beş yemek kaşığı limon tuzu. Ama limon tuzu demişim, özür diliyorum. Salamuralık tuz. beş dolu dolu yemek kaşığı salamuralık tuz kullanıyoruz. Bakın başka tuz değil. Salamuralık tuz. Şimdi bu beş litrelik kap olduğu için birebir ölçü beş olacak. Bu üçüncüsü. Dördüncüsünü atıyorum. Siz isterseniz dört kaşıkla da bunu yapabilirsiniz. Ama üç kaşık yapmayın. Çünkü uygun diriliği sağlamanız lazım. Hani tuza karşı alerjisi olanlar için söylüyorum. Burada da limon tuzumuz var. Limon tuzumuz da beşte biri olsun.
Kavanozumuzun. Yani dört yemek kaşığı tuz da atsanız bunu gene bir yemek kaşığı limon tuzu olarak değerlendirip atın. Bunları su içinde eriteceğiz ve bunun içine dökeceğiz. Bu şekilde ölçümüz budur. Ama en iyi ölçü birebir olmasıdır. beş litrelik kavanozumuza beş dolu yemek kaşığı salamuralık tuz ve beşte bir oranında da limon tuzu. Yarım çay bardağı sirke ki buradaki amaç sadece tatlandırmasıdır. Bakın sertlik ve uzun dayanıklılık süresiyle alakası yoktur. Tatlandırması için yarım çay bardağı sirke ve üstündeki ne kadar bu maddeyi koysak da turşu e, bastırma aparatını ne kadar koysak da üstüne gene de barlanmaması için üstüne alacak kadar da sıvı yağ. Bu zeytinyağı değil, ayçiçek yağı olabilir. Normal çeşme suyunuzda eğer kireçsizse ki onunla da salamuranızı yapabilirsiniz. Şimdi ben üstüne su koyacağım. Bu tuzumu eriteceğim. Limon tuzumu da attım içine, karıştırdım. Bununla beraber salamuralı suyumuzu hazırlayacağım. Evet, eritebildiğim kadar eritmeye çalıştım. Tuzunu komple, kabımı da çalkala çalkala tuzlarını komple üstüne dökelim. Şimdi üstüne alacak kadar suyumuzu dökelim. Komple ağzını suyla doldurmamız lazım bizim bunu. En son olarak üstten sirkemizi koyacağım. Evet, çok güzel. Bayağı da doldurduk şu anda. Şimdi artık sirkemizi, birazcık da yağımızı koyuyoruz. Evet, göz kararı olarak yarım çay bardağı, ben artık bildiğim için bu kadar yeterli olacak. Hemen üstüne alacak kadar sıvı yağımı getiriyorum. Bu da barlanmasını önleyecek. İşte bu. Dediğim gibi karanlık yere koyacağım. Ağzını sıkıca kapatacağım. iki ay sonra zeytinim olmuş olacak ve iki yıl sonra, hatta üç sene sonra da dipdiri taptaze yiyebilecek ölçüde olacak bu zeytinlerimiz. Umarım sizlere de güzel püf noktalara beraber bilgi vermişimdir. Ee, bir haftada olan bir de siyah zeytinim var. Ee, yuvarlama zeytin tarifim, çıtlatma zeytinim. Abone olan arkadaşlarım da bunları görüyorlar. Kanalıma da abone olup onlar hakkında da bilgi alırsanız ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Sevgilerle kalın.